Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere OpenStreetMap sitesinden enerji nakil hattı verileri nasıl indirilir onu göstereceğim. Şöyle il ya da il seçerek ya da extent seçerek ya da ülke seçerek bu verileri indirebiliyoruz. Önce OpenStreetMap haritası üzerinde bu verileri size bir göstermek istiyorum. Enerji nakil hattı olduğunu bildiğim bir alana yakınlaşıyorum bu verinin öz nitelik bilgilerini almak için. Memleketim Kütahya'ya gidiyorum. Burada termik santralinden giden enerji nakil hatlarına şöyle gördüğünüz gibi noktalı çizgili bu verileri öncelikle öz nitelik bilgilerini öğrenmem gerekiyor. Overpass Turbo'da sorgulayabilmem için. Sağ taraftan özellikleri göster diyorum. Buradaki çizginin üzerine tıklıyorum arkadaşlar. Burada bakın düğüm ve yol. Şu yola tıklıyorum. Neymiş arkadaşlar? Power eşittir line. Yani bunun e, öz nitelik bilgisi buymuş. Power eşittir line. Overpass Turbo'ya geliyorum. Buradaki sorgu aynen videonun altına bu sorguyu şuradan paylaşarak yazacağım arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Burada bakın power eşittir line. In Denizli yapmışım. En son buraya Kütahya olarak değiştiriyorum. Denizli yazan her yeri Kütahya olarak değiştiriyorum. Power line olarak sorgulatıyorum. Başka Denizli yazan yer var mı? Şurada var. Kütahya, Kütahya, Kütahya. Run diyerek çalıştırıyorum sorguyu. Kütahya ilindeki enerji nakil hatlarına e, Seyit Ömer ve Tunçbilek'ten dağılan gördüğünüz enerji nakil hatlarını sorguladık ve bunu arkadaşlar export diyerek K M L formatında indirip çalışmalarımızda kullanabiliyoruz. Bir de e, trafo verisi. Bunu sorgulatacağım. Trafo verisi için yine şu, şurası bir trafo olması lazım. Enerji nakil hatları buradan dağıldığına göre. Yine bunu da sorgulamak istiyorum. Üzerine tıklıyorum. Bu da arkadaşlar power eşittir substation olarak sorgulatıyorum. Yine Kütahya ilindeki trafo, elektrik trafolarını sorgulamak istiyorum. Bu kez Kütahya sabit, power'dan sonra line yazan kısmı substation yazıyorum. Şöyle kopyalayalım. Substation kopyaladım. Line, power line yazan yerleri bununla değiştiriyorum. Line yazan yerlere bakın. Tekrar sorgulatıyorum.
Şu an gelenlerde Kütahya ilindeki, il sınırlarındaki tabii ki e, trafo hatları. Mesela bunu Türkiye olarak da değiştirebilirim arkadaşlar. Kütahya yazan yerleri Türkiye olarak değiştiriyorum. Bu sorguyu değiştirin değiştirin kullanın arkadaşlar. Ben bunu paylaşacağım sizinle. Şu an sorguladığımız veri de Türkiye'deki e, trafolar, enerji trafoları. Continue anyway diyorum. Biraz bekliyorum. Şöyle uzaklaşıyorum. iki bin iki yüz altmış üç adet veri bakın arkadaşlar. Türkiye'deki elektrik trafosu verileri. Gördüğünüz gibi İstanbul, Tekirdağ'da bir yoğunluk var. Bursa, Balıkesir, Eskişehir. Şöyle Ankara'ya bakalım. Bunları da yine K M L formatında indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca video çekilmesini istediğiniz konuları soru, görüş ve önerilerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.